Nereden? Pavyondan mı?
Evet. I P adresi orayı gösteriyor. Transfer işlemini yapmaya çalışmışlar ama bloke olduğu için gerçekleşmemiş.
Paraya el koymak için adamları esir tutuyorlar kesin. Sağ ol Sinem.
Rica ederim, görüşürüz.
En başından bize yalan söylediler. Keşke içeriği arasaydık.
Olan oldu. Hadi şimdi gidip alalım.
Hesabın bloke olduğunu gördüler. Polis de var işin içinde. Adamları kaçırırlar.
Onlarda o kadar akıl yok.
Efendim Sedef.
Cemal'cim haberi aldın mı?
Aldım Sedef. Yeri belirledik, gidiyoruz.
Bu sefer bulursunuz adamları değil mi Cemal? Burada kurdeşen döktüm artık. Çok gerildim.
Buluruz buluruz, merak etme.
İnanıyorum sana.
Ben kapatıyorum Sedef. İşe dönmem lazım.
Tamam canım, görüşürüz.
Ne diyor?
Bildiğin şeyler işte, boş ver.
Senin bu arkadaşın biraz avel galiba ya. Ha? İşi batırmış, bırakmıyor ki toparlayalım.
Sen niye taktın bu kadar?
Allah Allah ya. Seninle nasıl konuşuyor fark etmiyor muyum sanıyorsun?
Saçmalama Ezgi. Çok yakın arkadaşımın eski sevgilisi.
Ee yani?
Hayır, niyetini sorguluyorsun ya, onu söylüyorum. Öyle bir şey olmaz. Zaten kızcağızın başına gelmeyen kalmamış. Takma bu kadar ya.
Kızcağız.